Bir zamanlar uzak ülkelerden birinde yüksek dağların ardında bir köy vardı. Bu köyde yaşayan insanlar ya tarlalarını sürerek ya da hayvan besleyerek geçimlerini sağlardı. İlk bakışta diğer köylerden farklı görünmeyen bu köyün bir özelliği vardı. Bu köyde yaşayan herkes sağırdı. Evet, İnsanlar normal bir hayat sürüyor ama arada sırada bazı problemler de yaşanıyordu. Bir gün bu köyde yaşayanlardan birisinin keçileri kayboldu. Adam ne yaptıysa keçilerini bulamadı. Sonunda köyün dışına kaçmış olabileceğini düşünerek tarlalarda gezinmeye ve onu aramaya koyuldu. O sırada karşısına tarlasında çalışan başka bir köylü çıktı. Keçilerini kaybeden adam el kol hareketleriyle ona şöyle sordu. Arkadaşım, buralarda hiç keçi gördün mü? Elbette ki bu onun söylemek istediğiydi. Ama diğer adam bambaşka bir şey anladı ve bağırmaya başladı. Ne demek bu tarla senin? Olur mu hiç canım? Bu tarlaların hepsi benim, tapusu bile var. Bak tarlalarımın sınırı tam buradan başlıyor ve şu uzaktaki ağaca kadar uzanıyor, anladın mı? Bizimki karşısındakinin keçilerinin olduğu yeri tarif ettiğini zannederek başını anladım anlamında salladı. Sonra da adamın gösterdiği ağaca doğru yürüdü. Keçileri gerçekten de oradaydı. Dönüşte kendisine bu büyük iyiliği yapan adamın yanına uğradı yine. Keçilerin içinden cılız ve ayağı aksayan yavru bir keçiyi gösterip, "Yardımın için teşekkür ederim. Karşılık olarak bu keçiyi sana hediye etmek istiyorum," dedi. Ama diğer adam onu yine yanlış anladı. "Dostum, biraz önce tarlamı sahiplendin. Şimdi de gelmiş bu keçinin ayağını benim topal ettiğimi mi iddia ediyorsun? Olmaz ki böyle canım. Ben seni ne tanırım ne de keçilerine dokunmuşluğum var. Keçinin topallamasından niye beni sorumlu tutuyorsun ki?" Böylece karşılıklı konuşmaya, daha doğrusu bağırışmaya devam ettiler. Ama kimse karşısındakinin ne dediğini anlayamıyordu. O sırada yanlarından atıyla başka bir köylü geçiyordu. İkisi de hemen onu durdurup aralarında hakemlik yapmasını istediler. Sonra da bağıra çağıra dertlerini bir bir anlatmaya başladılar. İlk adam, "Bu adam keçilerimi bulmama yardım etti. Şimdi ona bir keçi yavrusu hediye etmek istiyorum ama kabul etmiyor. Böyle bir hakareti kabul edemem," diye bağırıyor. Diğer adamsa, Ben burada kendi halimde çalışırken bu adam gelip önce tarlamın üstüne oturmaya çalıştı. Şimdi de keçisini benim sakat bıraktığımı söylüyor. Ama hepsi yalan. Lütfen bana yardım et. İkisi de bunları anlatırken iki yandan atın dizginlerini tutuyorlardı. Atın üstündeki adam da sağır olduğundan onların atını sahiplenmek istediklerini zannetti. Ya bu at benim kardeşim. Onu daha şu kadarcık bir tayken almıştım. Vallahi benim. Ben baktım, besledim, büyüttüm. Siz nereden çıktınız Allah aşkına? Böylece bu sağırlar diyaloğuna atlı adam da katılmış oldu. Herkes bağıra çağıra konuşuyor ama kimse kimseyi anlamıyordu. Sonunda üçünü diğer köylüler yaka paça kadının huzuruna getirdiler. Sırayla davalarını kadıya sundular. Birisi hakarete uğradığını, diğeri o keçinin topal ayağından kendisinin sorumlu olmadığını, öbürü de atın onlara değil kendisine ait olduğunu yine bağıra çağıra anlattı. Kadı hepsini dikkatle dinledi ve "He, demek öyle. Demek üçünüz de yeni hilali gördünüz he?" dedi. Daha sonra da elini havada kılıç gibi sallayarak, "O zaman," dedi, "herkese haber verin. Yarın Ramazan başlıyor. Bu kesin kararımdır. Kimse beni bundan vazgeçiremez." Kadının bu hareketi ve sert konuşması karşısında üç köylü mahkemeyi boş yere meşgul ettikleri için dayakla cezalandırılacaklarını zannettiler. Üçü de şikayetlerinden vazgeçtiklerini söyleyerek hızla mahkemeden uzaklaştılar. İşin özü, sen ne anlatırsan anlat, insanlar anlamak istedikleri gibi seni anlarlar. Mevlana'nın dediği gibi, bir kişinin aktardığı, karşısındakinin anlayabildiği kadardır. Selam ve dua ile.